Değerli öğrencilerim, bu saatte de Ehli sünnet tenkidi yapacağız. Vehhabili ve Selefili ele alacağız. Vehhab Allah'ın doksan dokuz isminden birisidir. Veren demektir. Fakat Vehhabilik Allah'ın isimlerinden ortaya çıkmış değildir. on yedinci yüzyılda Osmanlı Devleti'ne karşı Hicaz, Arabistan'da ayaklanan Muhammed bin Abdülvehhab'dan kaynaklanıyor Vehhabilik adı. Osmanlı Devleti'nin bidatlere, hurafelere, şirke düştüğünü, tarikatlerin tasavvuf adı altında her türlü bidatı yaydığını, bu durumda Osmanlı Devleti'ne itaatin caiz olmadığını savunuyordu Muhammed bin Abdülvehhab. Bu görüşler yeni değildir. İlk sahabelerden itibaren bid'atlerle, şirkle mücadeleye sahabelerden şiddetle önem verenler olmuştur. Ömer onların başındadır. Fetih Suresi on sekizinci ayette anılan altında, ağacın altında biat edenlerden Allah'ın razı olduğu bildirilen bir ağaç halk tarafından kutsal bir ziyaret yeri, bir tevessül, bir vesile yeri haline getirildiğini Ömer görüyor ve ağacı kökünden kestiriyor. Tevessül, vesile caiz diyenler Ömer'in yaptığını iyi düşünsünler. Ayşe annemiz halk arasında Miraç gecesinde Resulullah Allah'ı görmüş diye yayıldığını duyunca kim Muhammed Rabbini gördü diyorsa yalan söylüyor diyor. Kütüb-i Sitte'de geçen sahih rivayetlerdendir. Muhammed bin Abdülvehhab mezarların ibadet yeri haline geldiğini ileri sürerek türbeleri gösteriyor, evliyadan yardım isteyenleri şirke düşmekle suçluyordu. Bu mu ehli sünnet dışı olmak? Allah Resulü'nün kabirlerle, mezarlarla ilgili uyarıcı hadisleri yok mu? Şimdi Kütüb-i Sitte'den Cenaiz bölümünden, elimizde Kütüb-i Sitte'den İbn-i Mace var. Cenaiz bölümünden Peygamberin kabirlerle ilgili hadislerinden örnek vereceğim. Ahmet bin Hanbel, Müslim, Ebu Davud ve Nesai'de geçen bir hadis aynı zamanda İbn-i Mace'de de geçiyor. Kütüb-i Sitte'de geçen sahih bir hadis olarak buraya alınmış. Resulullah kabir üzerinde oturmaktan, kabrin kireçle yapılmasından, bu kireçle yapılma sıvanma, boyanma anlamında. Peygamber kabirlerin boyanmasını da men ediyor. Kireçle yapılmasından ve üzerinde bina yapmaktan men etti. Bakın burada açıkça geçiyor. Bina yapmaktan men etti. Yani Selçuklularda kümbetler, Osmanlılarda türbeler, kabirlerin, mezarların üzerine yapılan binalar Resulullah açıkça men ediyor. Bu nasıl ehl-i sünnet olmak? Bunlar sahih hadisler değil mi? Bunlar kütüb-i sitte hadisler değil mi? Biz nasıl ehl-i sünnetiz? Yine bir başka hadis, Resulullah kabir üzerine bir şey yazılmasını men ediyor. Kabirlerin üzerine ayetler yazanlar, sureler yazanlar, kabirlerin önünü arkasını yazıyla dolduranlar. Bu Resulullah'ın sözü. Bu ehl-i sünnet mi? Evet, bu rivayetler hadis kitaplarında cenaiz bölümlerinde geçiyor. Başka Resulullah bu hadislerde kabirleri yükseltmeme, yani bir türbeye girdiğiniz zaman görüyorsunuz, yer hizasında değil, koca bir sanduka görüyorsunuz, koca bir kabir büyük, yükseltilmiş. Konya'da, ben Konya'da okudum üniversiteyi. Konya'da olanlar, Celaleddin Rumi'nin türbesine girenler görmüşlerdir. Neredeyse tavana yaklaşacak Celaleddin Rumi'nin kabri. O zaman bu Resulullah'ın kabirleri yükseltmeyin sözü daha açık anlaşılıyor. Ki türbelerin hepsinde aynı durum vardır. İçeri girdiğiniz zaman yer hizasından yükseltilmiş koca bir kabir gö- görürsünüz, sanduka görürsünüz. Başka Peygamber Üzerlerine bina yapılmamasını istiyor, kabirlerin yükseltilmemesini istiyor, boyanmamasını istiyor ve yine hadislerde geçen kandillerle aydınlatılmamasını istiyor. Öyle türbeler var ki içine girdiğiniz zaman dev avizeler görüyorsunuz aydınlatılması için. Ve en önemli peygamberin uyarılarından birisi de kabirleri mescit edinmemek. Bir türbeye girdiğiniz zaman orasının mescit haline geldiğini açıkça görürsünüz. Seccadeler, eşarplar, Kur'anlar, hatta türbenin içinde mihrap bile yapılmıştır. İçerisinde namaz kılanlar. İşte Resulullah'ın sahih hadisleri, kütüb-i sittede geçen hadisler bu okuduklarımız. Mezarları, kabirleri mescid edinmeyin diyor. Evet, türbelerin halini siz de görmüşsünüzdür. İçinde Kur'anlar okunuyor, dualar ediliyor, namazlar kılınıyor ve biz ehl-i sünnet oluyoruz. Resulullah ve sahabeler böyle mi yapmış? Kabirlerde namaz mı kılmışlar? Kabirlerde dua mı etmişler? Kur'an mı okumuşlar? Ehl-i, nasıl bir ehl-i sünnet olmak bu? Resulullah böyle mi yapmış? Sahabeler böyle mi yapmış? Gelelim Vehhabiliğe. Vehhabiliğe Selefilik adı da veriliyor. Selefilik, ilk Müslümanlar, Selefi Salihin, sahabelerin yolunu takip edenler, edenler anlamında kullanılıyor. Resulullah'tan sonraki üç nesil, sahabe, tabiun ve tebai tabiun, tabiun. Bu üç nesil arasında bu çizgide olan, yani Selefi çizgisinde olan yüzlerce, binlerce gerçek ehli sünnet alimleri gelip geçmiştir. Daha sonra kalabalık nerede, çoğunluk neredeyse oranın adı ehli sünnet olmuştur. Çoğunluğun dışında kalanlar da ehli sünnet dışı kalmakla, sapkın olmakla suçlanmıştır. Aynı Hristiyanlığın durumu gibi.
Önce Hristiyanlıkta tevhid inancı vardı. Çoğunluk tevhid inancından ayrılınca, sapınca azınlıkta kalanlar, gerçek tevhidi Hristiyanlar, sapkın görüşlü mezhepler olarak dışlanmışlar. Nihayet delalet üzere toplanmışlar, delalet sapkınlık üzere birleşmişlerdir. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam ümmetim delalet üzere birleşmeyecek diyor. Bu hadiste ümmetim delalet üzere birleşmeyecek hadisi, hadisinde çoğunluk hak yolda olacak biçimine çevirmişiz. Çoğunluk her bidatı, bidatı işlese de çoğunluk yapıyor diye kendilerini hak yolda ehl-i sünnet sanmaya devam etmiştir. Oysa o hadiste Allah Resulü gaybi bir haber olması yanında mantıklı bir çıkarım yapıyor. Bir daha peygamber, kitap, vahiy gelmeyeceği için kıyamete kadar bozulmadan hak üzere olacak bir grubun olacağını bildiriyor. Hadislerde, ümmetim farklı rivayetlerde, farklı tariklerde ümmetim yetmiş iki yetmiş üç fırkaya gruba ayrılacak, içlerinden biri kurtulacak, diğerleri ateştedir diyor. Biz bunu çoğunluk halinde yorumlamışız. Bunu da hadislere ekleyip kalabalık, çoğunluk her türlü bidati, şirki, melaneti işlese de ehl-i sünnet olduğunu, kurtulacak fırkayı naciye olacağını sanıyoruz. Bu sebeple tarih boyunca hakkı söyleyen, dinin bozulmasını önlemeye çalışan, bidatlere ve şirke karşı mücadele eden gerçek ehl-i sünnet alimleri sapık görüşlü ilan edilip, kimisi katledilip öldürülmüş, kimisi hapislerde çürümüş, kitaplarını yakmışlar, camilere, medreselere sokmamışlar. Şimdi ilginç bir şey söyleyeceğiz. Muhammed bin Abdülvehhab'dan yüz yıl önce bin altı yüz altmış altı yıllarında Osmanlı Padişahı dördüncü Mehmet Vehhabi olmuş. Osmanlı uleması Vehhabi olmuş. Tarikatları yasaklamış. Tekkeleri kapatmışlar.
Mevlevi ve Halveti tarikatlarının yaptığı sema, dönme ve ayak tepmeli halveti ayinleri yasaklamışlar. Her türlü bid'at men edilmiş. Bu söylediklerim size inanılmaz gelmiş olabilir. İnternette Kadızadeliler Hareketi diye yazın, kendiniz okuyun. Kadızadeliler Hareketi bin altı yüz altmış altı yılları Arabistan'daki Abdülvehhab, Muhammed bin Abdülvehhab'ın ortaya çıkmasından yüz yıl kadar önce. Belki Vehhabiliği Osmanlı'daki bu Kadızadeliler Hareketi hazırlıyor. Ortaya çıkmasına sebep oluyor. Osmanlı Devleti bu dönemde Vehhabi olmuştur. Selefi yani gerçek ehli sünnet olmuştur. Hiçbir bidate izin verilmemiştir. İstanbul'daki büyük camilerde Ayasofya, Sultanahmet, Süleymaniye, Selimiye, bu büyük camilerde hep bu selefi görüşte olan vaizlere, hocalara yer verilmiş ve bunlar halkı bidatlerden, tarikatlerden, tasavvuftan men etmeye çalışmışlardır. Hiçbir bidate izin verilmemiştir. Ömer devri gibi bir zaman yaşanmıştır. Belki yüz yıl sonra biraz önce dediğimiz gibi Arabistan'da ortaya çıkan Vehhabiliği de hazırlayan sebeplerden birisidir. Belki bir örnek olmuştur. Arap, Arabistan'daki e, Muhammed bin Abdülvehhab'a ve onun etrafındakilere Osmanlı'daki bu hareket. Çünkü imparatorluk merkezidir. İmparator, düşünün, imparatorluk merkezinde Padişah dördüncü Mehmet başta olmak üzere ulema hep Vehhabi yani Selefi görüşte ve bütün büyük camiler bu görüşte olan vaizlerin vaazıyla halk, halk aydınlatılıyor. Bidatlerden men ediliyor. Osmanlı Vehhabiliği, Kadızadeliler Hareketi nasıl sonuçlanmıştır?
Tekkeleri yıkılan, faaliyetleri yasaklanan tarikat cemaatleri, şeyhleri, mürşid-i kamilleri halk arasında dedikodu ve kışkırtmalarla Kanuni'den sonra en uzun süre Osmanlı tahtında kalan otuz dokuz yıl kalıyor dördüncü Mehmet. dördüncü Mehmet'i tahttan indiriyorlar. Köprülü, Me- Köprülü Mehmet Paşa'ya Kadızadeli alimleri Kıbrıs'a sürdürüyorlar. Ve bu hareket bitiyor, sonuçlanıyor. Osmanlı'da bu düzelmeye çabalama dönemi e, kısa sürüyor. Bu arada ilahiyatçılara ve tarih araştırmacılarına önemli bir araştırma konusu çıkıyor. Bu dönemin Kadızadeliler hareketinin alimlerini ve eserlerini iyi araştırılması, ortaya çıkarılması gerekiyor. Örnek olması bakımından, özellikle bizim kendi tarihimiz açısından, ki bunlar bu kitapların bir kısmı, ben bazılarını inceledim. Hala çevrilmeden, Türkçe'ye tercüme edilmeden, basılmadan yazma eser olarak Süleymaniye Kütüphanesi'nde bulunuyor. Gelelim Muhammed bin Abdülvehhab'a. Osmanlı'ya karşı savaş emri verdikten sonra doksan iki yaşında vefat ediyor. Tabii bu arada şunu söyleyelim. Tarih bir övünme yeri değildir. Tarih ders alma yeridir. Tarihimizin olumlu, müsbet yönlerini göreceğiz. Allah'a şükredeceğiz. Tarihimizin yanlış, hatalı yönlerini de göreceğiz. Allah'a tövbe istiğfarda bulunacağız. Kur'an'da tarihi kıssaların anlatılmasındaki maksat, gaye de budur. Osmanlı Devleti Hicaz, Arabistan, Mekke ve Medine'yi kaybediyor bu ayaklanmalar sonucunda. Mısır'da Kavalalı Mehmet Ali Paşa'dan yardım istiyor. Oğlu Tosun Paşa Hicaz'a giriyor ve tekrar Mekke, Medine, Arabistan'a hakim oluyor. Birinci Dünya Savaşı sonunda Osmanlı Devleti Mekke, Medine'yi İngilizlere teslim etmek zorunda kalıyor. İngilizler çekiliyor.
Vehhabi ya da Selefi dediğimiz Abdülvehhab soyundan gelen Suud ailesi Arabistan'a hakim oluyor. Burada bir devlet kuruyor. Bu devlet günümüzde de hala devam ediyor. Tasavvufu, tarikatları, şirki, her türlü bidati, türbelerde evliyalar, evliyalara yalvarmayı, tevessülü, onları vesile edinmeyi, yardım istemeyi, şirki men ediyor. Allah da üzerlerine yerin hazinelerini açıyor. Hiç çalışmasalar bile yerin altından çıkan siyah altın, petrol, Hicaz, Arabistan Yarımadası'nı Vehhabi Arap, Arap, Arapları zenginliğe boğuyor. Bu nasıl iş? Bunlar ehli sünnet dışı, yani peygamberin yolundan ayrılmışlarsa Allah bu Mekke, Medine ahalisine ceza yerine mükafat mı veriyor? Şeriatı, İslam ahkamını, İslam hukukunu uyguluyorlar. Medeni hukuk, miras hukuku, ticaret ve borçlar hukuku, İslam ceza hukukunu uyguluyorlar. Örtünme, tesettür bir kanun, çıplaklık yasak, zekat dağıtılıyor, faizi işlemler yasak. Bu mu ehli sünnet dışı olmak? Bir de şimdi kendimize bakalım. Allah'ı ve dini kabul etmeyen laik hukuk sistemini uyguluyoruz. Allah'ın koyduğu ilahi yasalar kabul edilmiyor. Zina ve ibnelik serbest. Bankalarımızda faizin her türlüsü var. Sahil kentlerimizde kadınlarımız, kızlarımız denize çıplak giriyor. Her yer içki bira şişesi. Genç kızlar, erkekler gecenin ikisinde üçünde ellerinde şişeler, nara atarak dolaşıyor sahil şehirler, şehirlerimizde. Bu mu ehl-i sünnet olmak? Cemalettin Afgani, Reşit Rıza, Muhammed Abduh, onların görüşlerini Sırat-ı Müstakim, Sebilür Reşat dergilerinde yayınlayan Mehmet Akif Ersoy, Mısır Ezher uleması, Seyyid Kutup, Muhammed Kutup, Hasan el-Benna, İhvan-ı Müslüm'ün Müslüman kardeşler alimleri, Pakistan'da Mevdudi, Cemaat-i İslami alimleri, Vehhabi, Selefi. İran zaten Şii, ehli sünnet değil. Hicaz, Arabistan, biraz önce söyledik, Kuveyt, Katar, hepsi Vehhabi, Selefi, ehli sünnet değil. Geriye kendimiz kalıyoruz. Ehli sünnet olarak biz miyiz ehli sünnet? Geylani'den, Rabbani'den nasıl yardım isteneceğini öğreten cübbeli mi ehli sünnet?